Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal'dan problemleri çözmeye devam ediyoruz. Sayı kesir problemlerinin oryantasyon testini sizler için çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Bir sayının t katının 8 fazlası aynı sayının 2 fazlasının t katına eşittir. Buna göre t kaçtır diye sorulmuş. Sayımıza x dersek t katı dediği zaman x ile t'yi çarpacağız. 8 fazlası dediği zaman da 8'e eklemiş olacağız. Bunun neye eşit olduğunu söylüyor. Aynı sayının yani x'in 2 fazlasının 2 ile 2 ekledik arkadaşlar. T katına eşittir. T ile çarpıyoruz. Düzenlersek xt artı 8 eşittir xt artı 2t gelmiş olacak. Bakın bunlar gidecek. 2t eşittir 8'den her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar t'miz 8 bölü 2'den 4 olarak bulunmuş olacak. Zaten bize de t'yi soruyordu. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir arkadaşlar. İkinci sorumuzla geçelim. Bir sayının iki katının bir fazlasının. Hemen iki katı dediği zaman sayımızı x alırsak 2x dedik. Bir fazlası dedik. Bunun 1 bölü 5'inden 1 bölü 5'i dediği için bunu 1 bölü 5 ile çarpıyoruz. Aynı sayının yarısı çıkartılırsa bundan diyor aynı sayının yani x'in yarısını x bölü 2'yi çıkarttığında sonucumuz kaç oluyormuş? 3 oluyormuş arkadaşlar. Payda eşitleyeceğiz. Birinde 5 var, birinde 2 var. Her tarafı rahatlatmak adına 10 ile çarpabiliriz. 10 ile çarptığımda bu tarafı arkadaşlar. Karşı tarafı da çarpıyorum. Payda eşitlemeyle aynı mantık olacaktır. 10 ile 5 gider. Burada 2 kalır. 2 kere 2'den 4x gelir. 2 kere 1'den 2 gelmiş olur. 10 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 5 kalır. 5 kere x'ten eksi 5x gelir. Karşı taraf 3 kere 10'dan 30'a eşittir arkadaşlar. 4x'ten 5x çıktı. Eksi x. 2'yi karşıya gönderdik. 30 eksi 2'den 28 geldi. Eksi x'imiz 28, her tarafı eksiyle çarparsak x'imizi eksi 28 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Arda Berke'ye, Berke aklından bir sayı tut, 4 ile çarp. Hemen sayımızı x olarak tuttuk. Bunu 4 ile çarptık. 32 ekle ve 4'e böl demiş. 4'e böldük. Toparlarsak yukarıyı bir 4 parantezine alalım. X 4 parantezinde x artı 4 kere 8 32 olduğu için 8. Bölü paydamıza kaç geldi? 4. Bunlar gitsin. Elimizde kaç kaldı yani? X artı 8. Bulduğun sonuçtan tuttuğun sayıyı çıkar. X artı 8'den tuttuğumuz x'imizi çıkartıyoruz. Bunlar gitti. Kaç kalmış oldu? 8. Berke işlemleri yaptıktan sonra Arda Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayıyı doğru olarak söylüyor. Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayının kaç olması gerekir arkadaşlar? 8 olması gerekir. Dördüncü sorumuza geçelim. Payı paydasından 5 fazla olan bir kesrin. Hemen payı paydasından 5 fazlaysa arkadaşlar paydasına x diyelim. Payı paydadan 5 fazla olduğu için x artı 5 yazalım. Çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 4'tür. Çarpma işlemine göre tersi 3 bölü 4 ise kesrimizin kendisinin 4 bölü 3 olması gerekir arkadaşlar. Çarpma işlemine göre tersi demiş. Yani 3 bölü 4 sadeleştirilmiş halini vermiş tabii ki. Demek ki kesrimiz aslında kaça denkmiş yani 4 bölü 3'e denkmiş. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. 3x artı 15 eşittir 4x dediğimizde x'imiz kaç gelmiş olsun? 15. X'imiz 15 ise kesrimizin paydası 15. Payının 15 artı 5'ten 20 olması gerekir. Toplamı kaçtır demiş? 20 artı 15'ten 35 olması gerekir. Tabi burada denklik söylememiz lazım. Yoksa 6 bölü 8 başka bir kesirdir. 3 bölü 4 başka bir kesirdir. Bunlar birbirine tabii ki denktir. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama sonuçta farklı sayılarla oluşturulduğu için farklı kesirler olurlar. Burada tersi 3 bölü 4'e denk oluyorsa kendisinin 4 bölü 3'e denk olması gerekir dedik. X artı 5 bölü x'i 4 bölü 3'e eşitleyerek x'imize ulaşmış olduk. Evet gençler, 5. sorumuzu devam edelim. Taner parasının 1 bölü 3'ü ile bir kitap, kalan parasının 2 bölü 5'i ile de bir defter alıyor. Geriye 12 lirası kalıyor. Şimdi ben bu tip sorularda tabii ki x deyip çözebiliriz ama genellikle paydaya bakıyorum. Burada 3'ü burada 5'i görünce toplam paramı 3 ve 5'in ortak katı olan 15x olarak alıyorum arkadaşlar. Yani kesirlerle daha uğraşmamış oluruz diye düşünüyorum. 15x'in 1 bölü 3'ü bir kitap. 15x çarpı 1 bölü 3 bize neyi verecektir arkadaşlar? 5x'i. 5x ne parasıymış? Kitap. Bak kalan diyor. 15x'in 5x'ini buraya verdik. Geriye ne kaldı? 10x. 10x'in 2 bölü 5'i ile de defter çarpı 2 bölü 5 diyelim. 4x yapar. Bu da defter parasıymış arkadaşlar. Geriye diyor. Zaten 5x'imiz gitmişti. 10x kalmıştı. 10x'in de 4x'i giderse geriye 6x kalacaktır. Bu bizim geri kalan paramızdır. Yani 12 liradır. Her tarafı 6'ya bölersek x'imiz 2 gelmiş olacaktır arkadaşlar. Buna göre Taner'in başlangıçta ne kadar parası vardı? 15x demiştik. X'i 2 bulduk. 15 kere 2'den aradığımız paranın 30 lira olması gerekir arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim arkadaşlar. Ne demiş? Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katına, Can'ın maaşı da Ali ve Veli'nin maaşları toplamına eşittir. Hemen A diyelim, V diyelim, C diyelim. Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katıydı. Buna X dedik. Bu onun iki katı olduğunu 2x oldu. C ise bunların toplamına 2x x daha 3x'e eşitmiş. Ali'nin maaşını A lira zam yaptığımızda 2x'e neyi ekledik? A'yı ekledik. Ali'nin maaşının iki katı, yani bunun iki katı Veli ile Can'ın maaşları toplamından 240 lira fazla olmaktadır. Bunu 2 ile çarptığımızda şu ikisinin toplamından 240 fazla oluyormuş. İkisini bir toplayalım. X 3x daha 4x. Bir de buna 240 eklediğimizde işte şu paranın iki katına eşitmiş. 2 kere 2 4x artı 2a yazmış olacağız. Bakın burada arkadaşlar 4x'lerimiz gider. 2a eşittir 240'tan a'mız 240 bölü 2 yani 120 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir.
Şu sorumuza geçelim. Biraz açayım bakayım şöyle. Heh. Şimdi ne demiş bu sorumuzda bir bakalım arkadaşlar. Yukarıda birbirine bağlı özdeş 3 tartı ve 3. tartıya bağlı ağırlığı önemsenmeyen kefede bir kalıp peynir bulunmaktadır. Bu sistemle peynirin ağırlığını ölçmek isteyen Gülay sistemi birinci tartıdan tutarak havaya kaldırıyor. Bu ölçümde ibrelerin gösterdiği değerler aşağıdaki gibidir. Birinci tartıda 200 gram, ikinci tartıda 160 gram. Buna göre peynirin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi yani şu birinci tartı arkadaşlar hem buradaki tartıların ağırlıklarını hem de buradaki peynirin ağırlığını tartıyor. Şuradaki şuranın ağırlığı önemsizmiş arkadaşlar. Kefemizin ağırlığı. Peki ikinci tartı o sadece bir tane tartıyla peyniri tartmış oluyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Bir tane tartıyı T ile gösterirsek iki tane tartı artı bir tane peynir 200 gramken bu sadece bir tartı bir peyniri tarttığı için tartı artı peynirin de 160 gram olması lazım. Farklarını alırsak P'ler gider. T'miz 200 eksi 160'tan 40 olarak bulunmuş olur. Bir tartının ağırlığı 40 grammış arkadaşlar. Peynirin ağırlığını soruyor. Şuraya yazdığımızda 40 artı peynir 160'ı vereceği için peynirin 160 eksi 40'tan 120 gram olması gerekir. Doğru cevabımızın D şıkkı olacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar 8. sorumuzda devam edelim. Bir parkta oynayan 3 çocuğun boyları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arif'in boyu Hasan'ın boyundan 17 cm uzundur. Hemen şöyle Arif yazalım, Hasan yazalım. Hasan'a x diyelim. Arif de bundan 17 cm uzun olsun. Hasan'ın boyu Ayhan'ın boyundan 13 cm kısadır. Buraya Ayhan yazalım arkadaşlar. Hasan Ayhan'dan da 13 kısaymış. O zaman Ayhan'ın x artı 13 olması lazım ki Hasan Ayhan'dan 13 santim kısa olsun. Arif, Hasan ve Ayhan'ın boylarının uzunluklarının toplamı 3 metre. Hepsini toplayalım arkadaşlar. 3x artı 30 gelecektir. Bu kaça eşitmiş? 3 metreye, yani 300 santimetreye. 30'u karşıya atarsak 3x eşittir 300 eksi 30 gelir. 3x eşittir 270'ten x'imiz 90 olarak bulunmuş olacaktır. Arif'in boyu sorulmuş. X artı 17 olduğunu söylemiştik. 90 artı 17'den 107 gelmesi gerektiğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrenci sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının yarısına eşittir. Kızların 1 bölü 3'ü demiş. O zaman biz kızları 3x olarak alalım ki daha rahat yaparız. Şimdi bakın kızlar, erkekler. Bir de bakın gözlüklü ve gözlüksüzlerden bahsediyor. Şöyle gözlüklü artı diyelim, gözlüklü eksi diyelim. Sanki şurası gözlüklü kızları, burası gözlüklü erkekleri, burası gözlüksüz kızları, burası da gözlüksüz erkekleri temsil etmiş olsun. Şimdi sınıftaki kızların 1 bölü 3 dediği için ben diyorum ki kızları biz 3x gibi düşünelim arkadaşlar. Erkekleri de erkekler diyor ki kız öğrenci sayısı erkeklerin yarısı. O zaman erkeklerin de 6x olması gerekir. Kızların 1 bölü 3'ü diyor. 3x'in 1 bölü 3'ü yani x gözlüklüdür. O zaman 3x eksi x'ten 2x'in gözlüksüz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Erkeklerin yarısı gözlüklü. 6x'in yarısından 3x gözlüklü. 6x eksi 3x'ten de 3x'in gözlüksüz olduğunu söyleyebiliriz. Sınıftaki gözlüksüz öğrenci sayısı yani 2x artı 3x'in toplamı bakın kaça eşitmiş? 10'a. 5x eşittir 10'dan x'imiz kaç gelir gençler? 2 gelir. Bu sınıftaki öğrenci sayısı 3x buradan 6x birden buradan 9x'i soruyor. X'i 2 bulmuştuk. 9 kere 2'den doğru cevabın 18 olması gerekir diye düşünüyorum gençler. 10. sorumuza geçelim. Bir kırtasiyede birim fiyatları sırasıyla 10, 20, 30 olan kurşun kalem, tükenmez kalem ve pilot kalem satılmaktadır. Ayça her bir kalem türünden en az bir tane alarak 370 lira ödemiştir. En az kaç kalem satın almıştır? Öncelikle her birinden birer tane alalım. 10, 20, 30 öyle değil mi arkadaşlar? 60 liramızı verdik. Şu an 3 kalem aldık arkadaşlar. 60 lira para verdik. 370 eksi 60'tan 310 liramız kaldı. Kalem adedimizin az olması için fiyatı pahalı olandan almamız gerekir. Bence biz pilot kalemden alalım. Hatta bundan 10 tane daha alırsak 10 kere 30 300 yapar. Bir tane de bundan aldığımız zaman 300 artı 10'dan 310'a ulaşmış oluruz. Maksimum seviyede 30 lira olandan almaya çalıştık. 10 buradan, 1 buradan, 11, 3 de buradan almıştık. 14 tane arkadaşlar kalem satın alacağını söylemiş oluruz. Demek ki alabileceğim minimum kalem sayısının kaç olması gerekir arkadaşlar? 14 olması gerekir Ayça'nın. 11. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir okulda öğrencilerin 1 bölü 12'si kadar öğretmen, öğretmenlerin 1 bölü 4'ü kadar memur vardır. Bu okuldaki öğretmen, öğrenci ve memurların toplam sayısı 318 olduğuna göre bu okulda kaç tane öğretmen vardır? Yine 1 bölü 12 ve 1 bölü 4 var. 12 ve 4'ün ortak katı 12 üzerinden gidebiliriz. Ama rahat işlem yapmak adına 12 çarpı 4'ten 48x üzerinden gidersek daha rahat olur diye düşünüyorum. Yani öğrencilerimizi arkadaşlar 48x olarak alalım. Bunun 1 bölü 12'si kadar öğretmen varmış. Öğretmen yazalım. 48x'in 1 bölü 12'si 48 bölü 12'den 4x yapacaktır. Öğretmenlerimiz 4x. Öğretmenlerin 1 bölü 4'ü kadar yani 4x çarpı 1 bölü 4'ten x tane de memur varmış arkadaşlar. Memurlara da x yazmış olduk. Toplamda 48, 52, bir daha 53x kişinin olduğunu bu okulda öğrendik. 53x bakın kaça eşitmiş arkadaşlar? 318. Her tarafı 53'e bölersek x eşittir kaç gelmiş olacaktır? 6 gelmiş olacaktır. Bize neyi sormuş? Bu okulda kaç tane öğretmen vardır? 4x olduklarını söylemiştik öğretmenlerimizin. 6 kere 4'ten doğru cevabın 24 çıkacağını söylemiş oluruz. 12. sorumuza devam edelim. Bir öğrenci elindeki paranın 2 bölü 5'i ile tanesi 10 lira olan kitaplardan 3 tane alabilmektedir. Geriye kalan parasının 1 bölü 3'ü ile de fiyatı aynı olan silgilerden 5 tane alabilmektedir. Bir silginin fiyatı kaç TL'dir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi kitaplardan 3 tane alıyoruz. 3 kere 10'dan kaç lira veriyoruz yani? 30. Demek ki paramızın 2 bölü 5'i 30 lira eşitmiş. Paramıza x lira dersek 2 bölü 5'i eşittir neymiş? 30. İçler dışlar yaptığımızda arkadaşlar x'imizi 75 lira olarak Bulmuş oluruz. Şimdi 75 liranın 30 lirasıyla kitap aldık. Geriye kaç lira kaldı? 45. Geriye kalan paramızın 1 bölü 5 3'ü diyor. 45'i 1 bölü 3 ile çarptık. Kaça ulaştık? 15. Demek ki biz 15 liramızla arkadaşlar silgilerden kaç tane alıyormuşuz? 5 tane. 5 tane almamız için silgilerden bir tanesi 3 lira olmalı ki 5 kere 3'ten 15 liramızı verip silgileri almış olalım. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir arkadaşlar. 13. sorumuza devam edelim. Bir kırtasiyede A ve B marka iki tip kalem satılmaktadır. Bu kırtasiyeden alışveriş yapan Ali, Berk, Cem ve Doruk'un aldıkları kalem sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Alışveriş sonucunda Berk Ali'den 4 TL daha fazla ödeme yapmıştır. Berk'e baktığımızda arkadaşlar Berk ne almış? 3 tane A almış, 2 tane de B almış. O zaman şöyle yapalım. 3A artı 2B. Bu Ali'den 4 lira fazlaymış. Demek ki biz bundan 4 çıkartırsak arkadaşlar, öyle değil mi? Çünkü Berk'i hesaplamıştık. Ali'yi bulacağız. Ali ne peki? 2A artı 3B. Şöyle yapalım isterseniz. A'ları B'leri bu tarafa atalım. 3A'dan 2A çıktı. A. 2B'den de 3B çıkarsa eksi B gelir. Eksi 4'ü karşıya atarsak 4 gelmiş olur. Arkadaşlar bu bize şunu söylüyor aslında. B marka kalemimiz B liraysa A marka kalemimiz ondan 4 lira fazladır. B'yi karşıya atarsak A eşittir B artı 4 gelir. Şuraya da yazmış olalım fiyatını. Cem 32 lira ödeme yapmıştır. Cem 2 tane A almıştı. A'nın her biri B artı 4 liraydı. 2 çarpı B artı 4'ten 2B artı 8 lira yapar. Bir tane de direkt B marka almıştı. O da zaten B lira. İşte bu toplam para kaçı veriyormuş bize? 32'yi. Buradan 2B, B daha 3B eşittir 32 eksi 8'den 24 gelir. B'miz de 24 bölü 3'ten 8'e eşit olacaktır. Doruk aldığı kalemler için kaç lira ödeme yapmıştır? Doruk'un aldığı kalemlere bakarsak 4 tane B'den almış. 4 kere 8'den 32. Bir tane A'dan almış. 8 artı 4'ten 12. Toplam para da 32, 12 daha 44 lira olarak karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı olmuştur. Çok sıkıntılı sorular değil. Problemler tekrarı olsun diye sizler için bunları çözmeye çalışıyoruz. Umarım bu ay problemleri bitirdikten sonra yine daha farklı soru çözümlerimizle karşınızda olacağız. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.